Ne videoyu çekiyorsun beni? Neden video çekeceğim beni?
Bak.
Annem onu kızıyor ya. Ne çekiyorsun beni?
Şu anda ne yapıyorsun?
Sırra ay. Girilmeyen bir tane oda var ya, onu yapıyorum. Sen bilmezsin.
Girilmeyen oda mı?
Evet. Öğrencilerin girmesi yasak olan bir tane oda. Saatleri oynuyorum. Başlat.
Merhaba arkadaşlar.
Ne ara başladın ya?
Videoyu başlattım. Kerem'in haberi bile yok.
<laughs>
Ne yapıyorsun şu anda?
Ne yapıyorum bu şu anda?
Bilmiyorum. Bu nedir?
Ay baba kaldırma. Kırdım ya.
Yeni şaheserler yapmaya başlamış Kerem. Neler yapıyorsun şu anda? Aa, bu ne?
Of! Hızlı üfle bak. Ver.
Nefesim yetmiyor. Nefesim yetse çalacağım.
Yeter yeter. Yeter. Lan kulağım şişti.
<laughs> Çok güzel çaldım değil mi?
Kulağım ağrıdı.
Kulağım ağrıdı.
Baba. Arkadaşlar babam boş sandalyeye oturdu. Video başlarken. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte. Gelsene.
Oh, merhaba.
Hogwarts okulu yapıyoruz.
Evet, Kerem gene bir çılgınlıklar peşinde. Legolarla gene bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yapmaya çalışıyor. Bir dakika arkadaşlar. Babam video başlarken sandalyeler yıkanmıştı. Boş sandalyeye oturdu.
E tamam.
Düşüyordum, sen beni kurtardın. Teşekkür ederim. Bunu mu söylememi istiyorsun? Teşekkür etmemi mi istiyorsun yani?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Çok naziksin.
Bir şey değil.
Sen şimdi ne yaptığını bize söyler misin?
Hogwarts okulu. Baba sen bahsetsene. Ben burada bir şey yapıyorum. Harry Potter izleyenler lütfen like açın, abone olsun. Zil tuşunu açmayı unutmayın. İzlemeyenler de izlesin. Ne duruyorsunuz ya? Abone olsanız.
Evet, yeni bir Lego günündeyiz.
Uf.
Orada da bir parçam var Kerem, onlar nedir?
Onları gösterme, gösterme, gösterme.
Neden? <laughs> Neden?
Onları sonunda göster.
Sürpriz mi?
Hayır.
Ne onlar?
Sürpriz. Sürpriz değil deyip sürpriz demem.
He.
Ama sen onu açığa sokmaya çalışıyorsun.
Neyi?
Oradaki logoları.
<laughs> Hayır canım. Sen bana gösterme dedin, sonuçta göstermiyorum. Tamam, sürpriz değil mi?
Evet.
E tamam, sürprizse ben onları göstermiyorum zaten.
Ama sen onları ekrana sokmaya çalışıyorsun.
Hayır canım, ne alakası var?
Çok alakalı.
Ben sadece ikimizi sokuyorum.
<laughs> Ya. Kafamın altında.
Nerede?
<laughs> Bir dakika ya. <laughs>
<laughs> Saklayamazsın.
Bana ne? Saklarım.
Tamam.
İstersen odama da götürürüm.
Tamam. Evet, ne yapıyor şu anda Lego'dan bize?
Hogwarts okulu. Harry Potter.
Harry Potter. Bu yaptığın Harry Potter'ın evi mi?
Hayır, okula.
Okulu mu?
Evet, okula. Ne, şaşırdın mı? Bunu açığa sokmaya çalışma. Yok.
Evet, bu
Okulumuz.
Harry Potter'ın okulu mu bu?
Okulumuz, evet doğru.
Öyle mi? Şu yan taraf oyun bahçesi mi?
Hayır.
Ne burası?
Orası yılanlar heykeli olan yer. Bilmiyorum onun adını. Ya sen neden oradan başlıyorsun ki? Geç şuraya.
Nereye geçeyim?
Buraya.
Şundan mı? Okulun içinde neler var?
Evet, söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Bence söyle.
Ne? Neyleri?
Okulun içinde neler olduğunu.
Siz filmini izleyin. Ben şimdi anlatayım.
Filmin ismi neydi?
Harry Potter.
Harry Potter.
Evet.
Kaç serisi var onun? Bir, iki serisi mi var?
5.
5 mi?
Evet.
Sen yeni o zaman birincisini seyrettin, ikincisini seyrettin mi?
İkincisini seyrediyorum.
Tamam.
Baba.
Beğendin mi peki? Tamam.
Evet, onlar şu andakiler ne?
Bir şey eksik.
Polis arabası da mı var?
Ay bu polis arabası değil.
Nedir o?
Bu bir polis arabası.
Yani polis arabası değil ama polis arabası.
Evet. Bir dakika.
Çok değişik ya.
Ağaç vardı ya burada.
Ağaç.
Ağaç şurada. Ağaç.
Bunlar yedek parçalar mı?
İstemem.
Yedek parça değil mi Kerem bunlar?
İstemem.
Ama ne yaptığını da anlatır mısın bize? Şu anda ne yapıyorsun?
Anlatacağım. Uçan araba ağacın üstüne kaldığı için ağaç onu arabayı dövüyor.
Nasıl? Hiçbir şey anlamadım. Sen anladın mı? Sen de anlamadın bence.
Anladım.
Ne demek istedin?
Ağaç arabayı dövüyor.
Ağaç arabayı dövüyor.
Özeti ağaç arabayı dövüyor.
Ha, saçmalıyorum diyorsun, anladım.
Gerçekten.
<laughs> Anladım Kerem, saçmalıyorsun.
Baba. Videosu açayım mı Harry Potter'ı? Açayım.
Ay, tamam. İkna oldum, ikna oldum.
Getireyim mi beni?
İkna oldum, tamam. Şunlar nedir peki? Şu iki, evet, şu iki parça.
Niye? Yanlış tuttum. Ya işte bir şey eksik arkadaşlar. Bir dakika. Sen çekmeye devam et. Durdurma.
Kerem'in bu değişik ağaç arabayı dövüyor dedi ama anlayamadım. Bu Harry Potter'ın eviymiş herhalde. Bu bahçesi.
Hayır.
Ne?
Okulu.
Ha, okulu, pardon, biz karıştırdık ya.
Park. Buradaymış. Durdurdun değil mi? Geri bakarım ya. Başladı değil mi? Bir dakika.
Bir bakar mısın bana?
Ya başlamış. Aa, adamın eline bak.
Ne o?
El.
O kadar minik el mi olur ya?
Lego eli. Ne ele kadar böyle yaşıyor.
En son ne yaptın Lego'dan?
Bunu yaptım.
Her gün bir şey yapıyor musun?
Yani oluyor.
Hemen hemen. Bundan önce ne yapmıştın? Hiç hatırlıyor musun?
Bundan önce şunu yaptım bunu.
Ne?
Gözlerinizi kapayın.
<laughs> Kapatmışlar, tamam.
2-3 dakika kapayın, geliyorum. O gözlerini kapıları nasıl görsünler?
Kerem yedek parça almaya gitti.
Baskın! <laughs>
Baskın mı yaptın Kerem?
Bunu yaptım.
Oo. Muhteşem bir tüfek olmamış mı arkadaşlar? Kaldır bakalım bunu Kerem.
Artık yok oldu.
Kaldır bakayım. Elinde tut. Vay, muhteşem. Çok iyi be.
Videosu var.
Evet, bunun videosu vardı değil mi? Ama bunu biraz değiştirmişsin sanırım. Değişiklik var bunda.
Siz de ufak bir şeyler yapabilirsiniz.
Evet.
Gel baba.
Geldim oğlum.
Otur baba.
Oturdum.
Oturmadın.
Oturdum, evet.
Ama oturdum.
Tamam.
Baba.
Anlat bana.
Anlatacağım. Bunu yap. 3 gün sürdü. Hatta 6 hafta.
Bu en son bir şey yaptın, adamları koydun. Bu nedir?
En son onu yaptım.
Ne bu?
Adamlar şu duvarın içinden geçiyor. 03 çeyrek
Hı.
03 çeyrek trenine binip gidiyorlar.
Hı, nereye gidiyorlar?
Okula. Ve okulda yaşıyorlar. Ama yatakhane yok. Gel baba, yaklaş. Bana versene. Arkadaşlar, şurası bu. Bu köpek. Evet, doğru duydunuz. Bu bir köpek. Harry Potter'da 3 başlı bir tane köpek vardı. Ben de buna 3 baş bulamadım. Böyle bir şey koydum. Köpeğin koruduğu bir şey var. O da şurada.
Bu. Bunu koruyor. Ben bugün çok sıkarım. Bu. Bu ne?
Bilmiyorum.
Sen alsana şunu bir dakika. Bir dakika. Bir dakika orada bekleyin, gelmeyin. Baba gelsene. Sen de gel.
Evet, şu anda oda değiştirdik.
Köpek bir şey koruyordu ya.
Neyi? Ha, Lego'da göstermek istediğin şeyi mi anlatıyorsun?
He. Felsefe taşını koruyor.
Öyle mi?
Evet.
He.
Siz de buradan bulabilirsiniz. 7 yaş üstü 2 saat 32 dakika.
Harry Potter diyorsun.
Harry Potter 11. yaş doğum gününde güçlü bir sihirbaz olduğunu ve Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nu onu beklediğini öğreniyor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz bilgilendirmeleriniz için.
Arkadaşlar 8 Nisan'da Sonic'in yeni filmi çıkıyor.
Evet.
Ama bugün 3 Nisan.
Tamam. Bilgilendirmeniz için teşekkür ediyoruz Kerem Bey.
Ama siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz.
Artık gününü bilmiyoruz hangi gün izlerler ama pazartesi mi isterler be?
Baba akşam yayınlamıyor mu?
Şimdi bir videomuz var. Ondan sonra bakacağız tekrardan.
Hadi geçelim.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu izledik.
Gelmedik.
Gelmedik bir daha.
Evet.
Ne zaman geleceğiz?
Gelmedik, bir şey göstereceğim.
Çok tipsizsin şu anda. Üstündeki ne?
<laughs> Tulum.
Benim montumu giymişsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Atmayı. Baba.
Efendim.
Birkaç dakika gösterelim.
Evet. Kerem fısır fısır kulağıma bir şeyler konuşuyor.
Olur mu?
Herkese selamlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Olur mu? Olur mu?
Hoşça kalın.
Olur mu?
Kendinize iyi bakın.
Olur mu baba?
Kerem'i seviyorsanız like yapın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Şu anda izleyip de abone olmayan arkadaşlardan Kerem abone olmalarını bekliyor. Bay bay.
Bir şey diyeceğim. Durun durun durun. Gitmeyin.
Evet, durduk durduk durduk.
Gitmeyin. Gitmeyin.
Tamam, gitmedik.
Gitmeyin.
Evet.
Bakın gitmeyin. Abone olun. Like tuşuna kırın. Kırmazsanız Bir daha video yok.
Zilli bildirimi açın.
Siz bildirimi kırın. Açmayın, kırın kırın. Dur bir dakika, bir dakika. Kapatmayın, kapatmayın. Bir dakika.
Hepinizi öpüyoruz.
Ya kapatma, kapat.
Bay bay.